L E D ışık paneli vidalı kilitleme makinesi, L E D lamba montaj robotu. Yüksek hassasiyetli kilitleme verimliliğinde elektrikli servo motorlu tornavida. Ürünü kilitlemek için sabit tutmak için silindirli özel tasarım fikstür. Büyük kapasiteli vida besleyici, vida yükleme süresinden tasarruf edin. Köşeye yakın vida deliklerinde iyi kilitleme etkisi. Ekstra iş yok, işçinin sadece ürünü alıp yerleştirmesi gerekiyor. Bir kişi, bir makine bir üretim sürecini tamamlayarak maliyet tasarrufu sağlayabilir.